Merhaba arkadaşlar, bu yaz sıcağında yeni bir bölümle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Surgeon Simulator oynayacağım. Bildiğiniz üzere Surgeon Simulator oldukça saçma bir oyun. Gördüğünüz üzere abuk subuk şeyler var. Deep Dungeons of Doom diye bir şey var mesela. Bu disketleri takınca biz kimler oluyor? Şu left mouse, right mouse güzel. Böyle evimizi, avucumuzu çok güzel çevirek. Ben de o yüzden cıbılım, çok steril ortam oluşsun diye. Sonuçta ameliyathaneye giriyoruz. Aver space şöyle. Sen yapmak istemiyorum. İlk önce etrafı kurcalamak gibi bir düşüncem var. Bakalım. Oyun sesi. Aa, Team Fortress burada. Team Fortress'ı buraya sokarsam Team Fortress ek paketin oluyor. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Önce kalemi alalım. Kalemle bir şeyler çizelim. Şimdi. Kalemin ucuyla nereye bir şey yazmaya çalışıyorsun? Yarram. Al, git ya abicim. Postitler mostitler. Bu ilaç abicim. İlaç kapağı açık bırakılır mı? Bu kadar pis bir doktor olur mu ya? Telefonda çalıp duruyor. Sikeceğim. Bir dakika. Ha, oyunun sesi hafiften geliyor şimdi. Çok güzel. Duyuyorum. Kardeşim. Bakalım kim arıyormuş. Efendim canım. Al bakayım. Hah. Hah canım. Kulağa götür. Götüremiyor muyuz? Ses duyamıyor muyuz lan? Siktir et abicim. Ah, dur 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 dur, gitme. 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 Oğlum bir dakika tutacağım. Oğlum Team Fortress düşme. Düşersen sikerim. Ya of, telefon gitti abi. Kahve dökülecek, dur. Şunu alak bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Hop. İhtiyatlı bir şekilde tutarak. Tabii bütün kahve böyle dökülmüyor zaten. Bakın bunu fırlatınca kırılıyor mu? Abi çok yavaş fırlatıyorum be hacı. Böyle bir mallık olmaz ki. Klasörlere bakalım. Çok güzel. Kaşık maşık. Şu haplardan içelim birazcık da kendimize gelelim. Ameliyat öncesi bir sakinleştirici almak her zaman iyidir. Neyse. Bu mouse'tan da hayır yok. Abicim sene kaç hala tekerlekli mouse mu kullanıyorsun ya? Abi siktir git açıkçası. Abi ne zor bir şeymiş bunun kontrolü. Abi klavye de gitti. Sen de gittin. Şu diskette şöyle basalım. Şöyle bak dur, parmakla basacağım. Gel şöyle. Yeah! Dur bir dakika. A'la kapanıyordu. Hop. Olmadı. Bir daha. Hop. Olmadı. Parmağı kıracağız lan. Hop. Aferin be oğluma. Şimdi sen de bir siktir git. Kontrolleri öğrendiğimize göre sana ihtiyacımız yok. Alacı. Abicim gitmiyor musun bir yere? Sikeceğim senin mouse'unu. Aa, boş ver. Ben operations. Bakalım. Heart transplant. Transplant. Şimdi kalp nakli yapıyormuşuz arkadaşlar. Batu'nun öncesinde oynadığı beta versiyonu gibi zaten. Aynı muhabbet gibi. Canım. Çekicimiz var. Örtüyü çekelim arkadaşlar. Örtüyle şöyle hafiften şöyle efendim Hapşurduğumuz zaman burnumuzu buna sileceğiz. Tamam. Çünkü mikrop kapması istemeyiz aslında, değil mi? Açmışız önünü zaten bir güzel. Time 20. Abicim sen bir bez şuradan çekil de ben malzemelerime ulaşayım. Ben kalemi ne yapacağım? Abi testere gitti ya. Neyse biz de şu şeyi alırız. Bakalım ne malzeme. Matkap. Gel hacı sen. Gel gel. Gel. Siktim belanı hasta. Gel bakayım buraya. Abi saatim nasıl düşüyor ya? Dur bakalım. Dur dur. Yapma. Hiçbir şey yapmadan. Güzel. Bunu aşağıya tutamıyor muyuz? Şöyle. Oğlum ne yapıyorsun ya? Götün başın oynuyor. Adam öldüreceksin. Siktir git. Oha oha söküldü. Abi delme. Delme oraları delme. Delme. Oha çatlattık. Güzel gidiyor. Aferin oğluma. Aferin. Ha şöyle. Şöyle. Oha mousepad'im aşağıya gitmiş. Sana bir headshot çaksam ne olur acaba hacı? Oy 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 oy. Senin o gözünü yerim. Bak kulağın kulağın. Oğlum çok saçma, iğrenç. Of of of, ağır sikiyor, ağır sikiyor. Allah, kontrolü kaybettik. Tut şunu. Sen takıl orada tek başına. Abi bildiğin deli dana gibi oynuyor. Vay piç ya. Tipe bak. Abi bundan bir hayır olmaz. Bu kendi kendine sikecek zaten adam. Abi dur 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 abi, hiç bulaşma, hiç bulaşma. Heh, şunu verin bana. Güzel. Şimdi sırada ne var? Buradaki kemikleri alacağız. Gel abi. Ya abi ters dönme, sikeceğim belanı. İn şöyle. Güzel. Ah, aferin. Aferin. Kesemiyor muyuz lan? Oğlum ne sağlam kemiklermiş amına koyayım. Çek onları. O orada döne dursun. Bir şey olmaz. Abicim bak. Sikeceğim, kan kaybedip duruyor orospu çocuğu ya. Şimdi sana darbeyi... Abi bu mudur olayın yani? Ay sikeceğim. Abi düzgün bir kontrol, bir şey yapın ya. Ne çekitmiş kardeşim bu? Gel abicim gel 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 gel. Siktim belanı. Çektim onu oradan. Bir dakika. Sakin. Çok iyi gidiyoruz. Gel abi. Başıyla vur. Başıyla vur. Aferin. Lan mousepad sikeceğim senin de belanı. Bekle. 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 Hadi abi vur. Vur. Aferin be oğluma. Oğlum bu kan kaybından ölüyor. Oğlum hiçbir işe yaramıyor. Tabi avucumuzu tutarsak bir sikim olmaz. Çok güzel kırdın. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kan kaybediyor. Acil 5 ünite kan sağlayın. Al abi şunları. Al abi. Al abi. Temizle abi bölgeyi. Temizle, belki kan azalır. Abi onu istemiyorum. Kemikleri istiyorum. Oğlum kemikler çıkmamış ki yerinden. Vay anasını ya. Adamlar ne gerçekçi yapmışlar. Adamın eliyle ciğerimizi söküyoruz. Eldiven yok, bir şey yok ya. Eldiven yok mu buralarda? Abi al şunu. Bu da olmuyor. Şurada düğmeler var, bir dakika. Hop. Zaten günlerden beri House izleyip duruyorum. Abi bu da takılıyor kendi başına. Siktirsin gitsin artık. Gel abi sen öyle şöyle. Şöyle bas düğmelere. Çok güzel.
Ah, buna bastık. Abi öldü herif ya. Yapma abi. Ölme. Ölme. İyi olacaksın. İyi olacaksın. Sana böyle high five <laughs> vereyim. Gel abicim. Burada bunun işi ne? Çivilenmiş. Yazık. Sen artık öldün ya. Senden biz kim olmaz. Şurada kalp şeyine bakalım. Oha! Mililitreye gel. Yazık ya. Yazık. Yazık. Kıyamam ben böyle hastaya. Herif bok yoluna gitti ya. Arkadaşlar işte o yüzden <laughs> güvenmeyeceksiniz her doktora. Bak bak bak, dramatik müzikler de çalıyor. Vay amk ya. Retry. Hadi. Şimdi aga yapacağız. Al şunu. Al şu siktimin bezini. Hah, şöyle koy. Güzel. Şimdi şu şeyi alalım. Testereyi alalım. Gel abi sen. Abi cam şişeyi ne yapıyoruz? Hop hop. Güzel. Çok iyi gidiyor. Müthiş kesiyorum. Abicim herife zarar vermekten başka bir şey yaramıyor. Abicim şu kemikleri kessene, sikeceğim belanı. Al böyle vura vura kes. Oha kırdık lan. Çok iyi. Adam gibi tutabilsek şunu güzel olacak da. Bir deneyeceğim. Öyle değil. Hah hah böyle. Yavaş yavaş al abi. Çok güzel. Bravo. Elimizde hiçbir şey olmuyor tabii. Şöyle. Abi saatimin orada ne işi var ya? Allah aşkına televizyonları açan saat değil mi o? Ah. <laughs> Ya bu bezle neden hala burada duruyor? Abicim sen in aşağıya. Ah in. İn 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 in. Al al bunu da attım. Al al senin için bunu da attım. Ah, birazcık çekici ihtiyacımız var. Çekiç gel bakayım buraya. Hah şöyle. Şimdi vur. Aferin. Aferin. Güzel vuruyor. Güzel. Kan hala var. Güzel. Ya. Şu köşelerden kırmamız lazım. Hah şöyle. Aferin. Çok iyi gidiyorsun. Abi öyle değil. Hah böyle. Abi oha kan kalmadı. Amına koyayım. 2500'e düştü herifin kanı ya. Kır şunları da. Abicim daha çöpleri temizleyeceğiz oradaki. Vakum yok mu, süpürge müpürge? Nasıl olsa işe yaramayacak abicim. İyi. Tut şimdi bunu burada. Güzel. Şimdi buradaki pislikleri temizleyelim. Al abi. Al abi. Abi sen bir çık oradan. Güzel. Ha takıl öyle. Şişeyi koyduk oraya. Şişe de kulağına dayanmış bir şekilde. Dur bakayım. Bakın başka neler var. Yapabilecek miyim acaba? Yapamayacağım galiba bu sefer de bu görevi ama. Şöyle. La sikeceğim belanı. Bir elini tutmayı öğren. Ha, at şunları abi. At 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 at. Gereksiz abi kemik memik. Vücut. Oh canım. Mis gibi. Mamma mia. Ha şunu da al abi. Hop at şunu da. Vay amık ya, neler dönüyor burada. Oğlum çok pis lan. Oğlum sen nasıl bakmışsın abicim? Günde kaç paket sigara içiyorsun piç? Ciğerlerin temiz gözüküyor ama şunu neşterin yanına <laughs> koyalım.
Çok iyi abi. Çok iyi. Başka ne kaldı? Siz kaldınız. Şimdi neşterle seni de bir sikerim. Gel bakayım buraya. Gel abi gel gel. Ufak bir neşter işimi görür. Al abi şunu. Abi şişe istemiyorum. Şuradan bir neşter. Abi neşteri verin bana. Sikeceğim. Sikeceğim. Neden yanımda hiç yardımcı yok? Tek başıma adamın kalbini değiştiriyorum. Normalde yardımcılar olur arkadaşlar. Şimdi şöyle. Damar mamar kesiyoruz. Ana sikim. Herif siktik. Herif siktik. Vallahi siktik. Oğlum herifin damar dışında her yerini kestim ya. Oğlum bu ne? Oy adamın içi kanıyor. Oy oy alev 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 aldı alev. Piç. Oğlum orayı niye tutuyorsun göt evladı? Ha kır şöyle damarları. Amını yurdunu sikeyim senin. Aferin. Of. Herifin kalbine sapladık lan. Yazık oldu amına koyayım. Neyse bunu yapana kadar Brutal murder achieved in a mare. Bilmem ne. Yapacağız abicim, yapacağız. Sakin ol. Bunu yapana kadar bölümü bitirmiyorum. Al abi. Gel. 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 Ah al abi. Şunu at abi. Komple at abi. Gereksiz şeyler. Tamam. Şimdi şu arkadaşı tekrardan alıyoruz. Ha bak diğer taraftan tutsam iyi olacak. Abi sen gel şöyle. Abi ulaşılmayacak bölgelere gitme. Sikerim. Abi öyle... Hayır! Ne oldu? Çarpıldın mı? Ha siktir. Kafam güzel oldu lan. Amına avradını. Uuu. Herif direkt narkozu kendine verdi anasını satayım. Bu halde ameliyat yapacağız. Al çekiç. Belki işe yarar lan. Lan daha. Oğlum nereye gittiğimi görmüyorum ki. Şu an el bir yerlere gidiyor ama kırıyoruz kemikleri. Abicim kan kaybettirmemek lazım ya. Bunun temiz yöntemi yok mu arkadaşlar? Bir şeyler oldu orada ama siktik orayı. Abi ne oluyor abicim, sen o çekici bırak. Ben matkabımla deleceğim ya. Matkap çok deli bir şey. Gel abi sen. Gel abisi canım. Aferin. Bu pozisyonda ben çok iyi şey yaparım. Ha şöyle. Oy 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 kan bırakmadım. Abi ne yaptım ben ya? Şöyle. A'ya basalım. Oğlum ne oluyor abicim, ben kendime gelemiyorum. Göremiyorum önümü. Ben ne biçim ameliyat yapıyorum? Beni atın buradan abi, atın. Abi sikeceğim seni de. Üf. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Ne yapıyoruz abi? Hiçbir şey anlamıyorum. Şu anda beynim gitmiş durumda yani. Önümü göremiyorum lan. Vay amk ya. Of, biraz şey oldum, kötü oldum. Bakalım şöyle.
Abi senden umut yok ya, bir daha yapalım. Şöyle. Arkadaşım gel şöyle sen. Pinky swear. Ha, her parmakta özel bir şey mi oluyor? Mesela böyle bunu yapınca özel bir anlamı mı var abicim? Yok. Oha varmış lan. Achievement kazandık. Ay amını. Ya abicim şu örtü başa bela ya. Sikeceğim vallahi, ben ameliyat etmeyeceğim bu herifi. Abicim neden alarm duruyor orada? Neden? Şimdi arkadaşlar. Şu kültür testi şeyini alsak. Oha ya. <laughs> Ya şu çok işe yarayacak bir şey de. Şöyle bak. Güzel bir pozisyonda alabilirsek arkadaşlar. Hafiften hafiften dokunarak bak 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 bak. Ah gel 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 sikeceğim, gel gel gel. Gel gel, o bileği öyle yapmayız biz kardeşim. Bu iş bilek işi değil, yürek işi. Ya oğlum kalp sende, çıkıp durma oradan. Yerleştireceğiz seni, merak etme. Ya abicim menzilimin dışına nasıl çıkıyor abi? Abi yine mi kafa olduk? Ananı avradını. Ah herife saplayalım. Harbiden herife saplayalım. Saplayabiliyor muyuz? Saplayamıyoruz. Al. Çekiç. Bu oyunda gerçekten çok kötüyüm arkadaşlar. O kadar beceriksizim ki. Oo, iyi bir pozisyon aldım. Şöyle. Hoppa. Hop. Abi güzel yerlere denk getirebilsem. Ya olmuyor. Ah şöyle. Güzel. Al abi. Şimdi patlat. Aa, olmadı. Heh böyle değil mi? Yukarı kaldır, vur. Abi niye vurmuyorsun? Ya of göt abi, göt ya. Abi ne biçim kontroller bunlar ya. Abi yapmayın böyle. Zorlamayın beni abicim bak. Güzel güzel keseceğim. Okşuyorum orayı. Ah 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 siktim belanı. Gel gel gel. Kanını sikeyim senin. Koyarız yerine yenisini. Merak etme. Alsın. 5 litre kan var abicim. Çok yani sana fazla. Zaten ameliyata girmişsin. Kahraman içindesin. Açmışız senin her yerini. Aa böyle yapın. Pat. Pat. Güzel. Pat. Oh güzel. Aferin oğluma. Bir tane daha. Pat. Buralara değil, buralara. Hı, aynen aynen aynen. Nasıl yapacağım? Şöyle. Güzel. Uh-oh, şöyle. İndir. Ya abicim oraya <laughs> niye vuruyorsun? Hah şöyle ileriye al. Güzel. Aferin. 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 Aferin oğluma. Çekişte kullanmayı öğrenmiş. Çok güzel. Ya sikeceğim, bir ameliyatta nasıl şey olabilir ya? Çekiç olabilir abicim. Hani belki de mantıksız olan en son şey budur ama diğerlerinin yanında. Bak abi çok güzel. Yanlamasına kırıyorum arkadaşlar. Of. Çok net kırdım. Bir tane daha. Güzel. Sen de kırıl. Şu uçtaki de kırılsa iyi olacak gibi geliyor ama.
Kan kaybetmek istemiyorum. Bu sefer dikkatli olacağım. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ya abicim oraya değil buraya. Hah. Lan oraya da değil. Oğlum ciğere vuruyoruz. Vallahi tosun gibi ya. Hiçbir şey olmuyor. Abi o iğneyi kurtarmamız, iğneden kurtarmamız lazım o bölgeyi. Şimdi burayı bir temizleyelim. Arkadaşlar. Ha, gel abi sen. Abicim neden inmiyorsun? Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al, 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 al abi. Al abi şunu şuraya koy. Tamam. Şu iğneyi çıkar abi oradan. Ha, orada durmasın. Bana risk arz ediyor. Evet abi sen de çık. Güzel. Şimdi içeride bir iki kemik var. O kemikleri alacağız. Allah'ın izniyle alacağız. Alamayacağız. Çünkü yolumu engelleyen arkadaşlar var. O zaman yapacağımız şey şu aleti almak olacaktı. Alamıyoruz. Başka abi tornavidayla yapamam ki ben bu işi. Neyle yapacağım cidden? Neşter yok. Kupayla mı yapsam? <laughs> Efendim. Şöyle bir uzanmaya çalışsak şöyle yandan. Güzel. Olmuyor. O zaman kan akması durduğuna göre böyle bekleyebilirim. Şimdi yukarıyı kesmem lazım. Al abicim, riski alıyorum ya. Risk budur arkadaşlar. Of. Böyle bir tutuş görmedim arkadaşlar. Güzel. Şimdi biraz... Şimdi abicim in aşağıya. Kalbe vurma. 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 Güzel. Güzel. Abicim niye delmiyorsun ya? Bu kadar mı vasıfsızsın abi? Herif kanıyor işte. Vay amık ya, hiçbir şey yoktu herifin. Ay, denecek gibi değil bu ya. Yapamıyorum abicim. Son bir test daha. Son bir kere daha yapacağım. Son bir kere daha. Son bir kere daha. Yoksa siktir edip gidiyorum abicim burada. Şimdi ne öğrendik? Arkadaş bu kadar kötü olaylara maruz kalmasın diye yüzünü kapatacağız. Abicim sen öyle bekle. Abi böyle değil. Abi saatim nasıl çıkıyor ya? Ben o saate kaç para verdim abicim? Yeraltı çarşısından almıştım. Şimdi ilk çekişle kemikleri kırıyoruz. Kemikleri şöyle al abi. Ay sikeceğim seni ya. Niye almıyorsun? Ha şöyle gel. Evet abi çok güzel. Şimdi kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Ya abicim düzgün tutsana bir şunu. Yalvarırım düzgün tut. Ucundan tutmayalım bir dakika. Şunu çevir. Abicim takılma ya. Ne biçim çekişsin sen? Ah şöyle. Güzel. Şimdi çevir. Güzel. Şunu şöyle kap. Kapamadık. Tekrardan kap. Sikeceğim belanı bak. Orospu çocuğu. Senin yapacağın ameliyatı sikeyim. Ne biçim doktorsun? Sana nereden verdiler? Sen kime yemin ettin amına koyayım? Allah aşkına ya.
Oğlum bu ne harbiden, organ mafyası mıyız neyiz belli değil. Şu niteliksizliğe gel ya. Kıramıyoruz daha. Düzgün tutamıyorum ki. At şunu abi. Aferin. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Al abi onu. Al abi onu. Abi deşme organları ya. Benim işim organlarla değil şu anda. Şu kemikleri şey yapacağım. Ha şöyle kaz abi, güzel. Güzel güzel. Bu kadar kan yeter herkese. Ha, güzel. Of, çok fazla hasar verdik. Al abi. Abi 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 dalaklara girme. Dalağa girme. Mideye girme. Abi of. Güzel. Aferin, çok iyi gidiyorsun. Oo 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 oo, herif kan sıçıyor. Evet güzel güzel güzel. Güzel. Son bir kemik kaldı. Şu kemiği de kırarsak. Abi yapma. Sikeceğim. Yapma. Al abi. Al abi şunu. Al abi. Neyse. Abi o çekici orada bırakmayalım. Ah, takıl orada. Takıl orada sen çekiç kardeşim. Oha coşuyor. Coşuyor lan. Oha kendi kendine çıktı. Sağ olsun kardeşim lafımı dinledi. Kendi kendine çıktı. Abi çekiç sen düşme. Sana ihtiyacım olacak. Güzel. Şimdi diğer organları alalım. Abi 7 bile fazla şu anda bana. Vakit anlamında. Sikeceğim senin gibi organı. Al şunu abicim. Al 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 koy şuraya. Abicim içerisi bildiğim pislik olmuş ya. Şu kemikleri atalım bari, bir şey yapalım. Kemik sökülmüyor ki. Vay amk. Ah abi o kemiği at. Güzel. Şimdi malzememiz burada. Diğer taraftan alacağım ki düşmesin. Abi şöyle al. Gel gel gel. Yavaş yavaş yaklaş abi. Yavaş yavaş yaklaş. Çok güzel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Çok iyi. İn abi. Çok dikkatliyim. Çok dikkatliyim. Çok dikkatliyim. Dikkatliyim. Hadi abi in aşağı. Oo, kesemedik. Abi al şunu. Abi seni nasıl sökemiyoruz ya? Abi senin yemek borunu ne yapalım abi? Abi bu aşağıya düşüp duruyor, sikeceğim. Abi akciğerlerin neden hiç boruya bağlı değil de mideler bağlı? Abi kes şunu ya. Sikeceğim belanı. Hayır! Ölüyor! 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 Hayır! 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 O orada takılsın. Orada takılsın abicim. Orada takılsın. Abim. Abicim. Abicim. Sikeceğim. Yetiş abi. Bir şey yap ya. Artık bıktım. Hadi abi. Yapacağız. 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 Bekle. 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 Sakin ol kardeşim. Sakin ol. İyi olacaksın. Sakin ol. İyi olacaksın. Ulan kendi elimi kestim. Lan ne oluyor? Steam Show oldu lan. Evet böyle de ölür bu orospu çocuğu. Oğlum. Zaten bana nasıl emanet ediyorsun ya hayatını? Kardeşim bak dramatik müzikler çalıyor. Ben çözemiyorum abicim. Çözemiyorum. Böyle leş gibi bir adam nasıl açmışız ya? Bu böyle hastane personeli mi olur abicim? Böyle ameliyat mı olur ya? Kim uğraşır abi? Ben uğraşmıyorum abi, sikerler.
Almost ready'ymiş. Ulan daha ilkini geçemiyoruz ki. Diğerlerini yapalım. Neyse arkadaşlar. Siktir edin. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.